Merhaba arkadaşlar, hayat çok kısa. Bir hayaliniz varsa hemen yapmanız lazım arkadaşlar. Çünkü hayat o kadar kısa ki ve o kadar akıp geçiyor ki gözünüzün önünden film şeridi gibi bir bakmışsınız bütün hayatınız geçmiş. Bir bakmışsınız son nefesinize gelmişsiniz. Nasıl geçti bu yıllar hiç anlamayacaksınız. Yani birisi diyor ya, en zengin yerler nerelerdir? Mezarlıklardır. Mezarlıkta böyle son nefesini veren insanlar en zengin hayaller onların hayalleri aslında ama gerçekleşememiş hayaller bunlar. Ve en büyük pişmanlıklar sizin denemediğiniz, yani yapmadıklarınız en büyük pişmanlıklar. Yani yaptıklarınızdan ziyade ölüm döşeğindeki insanlara soruyorlar en büyük pişmanlığınız ne? Keşke diyorlar şunu deneseydim. Mesela girişimci olsaydım, atıyorum kendi şirketimi kursaydım, sanatçı olsaydım, yeteneklerimin peşinden gitseydim, işte atıyorum şarkıcı olsaydım, müzik çıkarsaydım, icat çıkarsaydım, hayallerimin peşinden gitseydim, meraklarımın peşinden kimseyi dinlemeseydim, kendi hayallerimi, kalbimi dinleseydim, bütün yeteneklerimi yoğurup kendi potansiyelimin zirvesine çıkabilecek miyim diye böyle tekrar tekrar deneseydim. Hayattaki en büyük pişmanlıklar arkadaşlar, ölüm döşeğindeki insanların söyledikleri bunlar yani. Dolayısıyla siz eğer pişman olmak istemiyorsanız bundan yıllar sonra ya keşke ben de şunu deneseydim diye içinizde kalmasın istiyorsanız hemen harekete geçmeniz lazım. Bunun için 5 saniyeniz var. Bugün yapmanız lazım. Yarına bırakmamanız lazım. Veya işte yarın yapacaksan da takviminde yer ayırman lazım. Hadi hafta sonu olunca yaparım. Hafta sonu olunca yapacaksan eğer hafta sonu takvimine 5 saat buna 3 saat neyse ayırmalısın ve takvimine bizzat resmi olarak koymalısın. Yani ciddiysen eğer hayallerinde bir kontrat imzalamalısın. Kendine bir kontrat yap. Ben Fahri Karakas şu gün şu saatler arasında her gün en az 1 saatimi, en az 2 saatimi neyse bu mevzuya ayıracağıma söz veriyorum. Şerefim ve namusum üzerine imzala. Ve bu uğurda şu kadar sayıda deney yapacağım, şu kadar yazı yazacağım, şu kadar beste yapacağım, şu kadar icat çıkaracağım, şu kadar video çıkaracağım, şu kadar içerik yapacağım. Bu hayallerimin peşinde giderek şu kadar dijital ürün çıkaracağım, şu kadar sayfa yazı yazacağım. Neyse artık o hayalleriniz. Bunları kayda dökün, sayıya dökün arkadaşlar ve imzalayın ve her gün ne kadar zaman ayıracağınızı da imzalayın. Oraya koyun, takviminizde yer ayırın ve bir an önce bu yolda ilerlemeye devam edin. Yani böyle her gün ufak ufak da olsa hacca giden karınca gibi bu hedeflerinizin peşinden adım adım somut küçük adımlarla ama gitmeniz lazım. Ve bunun için de harekete geçme zamanı bugün arkadaşlar. Bugün, yarına sağ kalacağınız ne malum? Belki de ölüp gideceğiz yani. Dolayısıyla bu hayalleriniz nelerse arkadaşlar yarınlara ertelemeyin bunu. Ya bir şundan bir kurtulayım ondan sonra yapacağım. Yok öyle bir. O bu tamamen beynin tuzağı bu. Ya ben mesela diyordum ki ay bir doktorayı bitireyim neler yapacağım neler. Öyle olmuyor işte. Doktorayı bitirince akademik iş başvuruları şunlar. Ay diyordum ki işte bir akademik işim olsun ondan sonra neler yapacağım neler. Akademik işin oluyor. Bu sefer işten bir sürü baskılar gelmeye, toplantılar, Şu dersi ver. Ay şu derslerimi bir yola koyayım. Şu işimi bir yoluna koyayım. O zaman yapacağım diyorsun. Tamam mı? Hep böyle gidiyor beyin. Tam yoluna koyuyorsun. Derse başlatıyorsun. Ay bu sefer notlarım geldi. Ay şu notlarımı bir vereyim ondan sonra hepsini yapacağım diyorsun. O hayallerin her zaman iteleniyor, erteleniyor. Şu da olsun ondan sonra, bu da olsun ondan sonra. Bir bakmışsın ömrün geçmiş gitmiş. Onun için bir şey istiyorsanız arkadaşlar hemen şimdi harekete geçeceksiniz. Başka yolu yok. Şimdi yapacaksın. Ufacık da olsa bir aksiyon alacaksın. 5 saniyen var. Ne yapmak istiyorsun? YouTube kanalın mı olsun? Hemen aç. Kimseden izin bekleme. En doğru zaman neymiş? Ay şöyle mi yapsam böyle mi? Düşünme bunları. 5 saniyede harekete geçtin geçti. Bak bu her şey için böyle. Ay işte hayatımı forma sokacağım, kilo da vereceğim ama şöyle bir işte halim yok, takatim yok. Yok yok, hayat çok kısa arkadaşlar. Halini, takatini, moralini işte bekleyecek kadar zaman yok. İlham bekleyeceğim. Ya bir ilham gelsin de yazayım. Yok öyle bir şey. İlham beklemeyeceksin. Hemen şimdi yazmaya başlayacaksın. Kitap yazmak istiyorum ama nereden başlayacağım bilmiyorum. Her gün bir sayfa yaz, o kadar. Bu kadar basit. Her gün bir sayfa yazarsan senede 365 sayfa kitabın hazır yani. Bir sene sonra hazır kitabın. Bu kadar basit. Her şey bu kadar basitken biz kompleks hale getiriyoruz. Beynimiz böyle ay şöyle mi olsa, ay böyle mi olsa, analysis paralysis deniyor buna. Yani çok fazla analiz etme. Fazla analizden hiçbir hayır gelmez. O beynin seni engel oluyor beynin. Beynin sana hileler yapıyor. Hileler uyduruyor. Mazeret uyduruyorsun ya. Başka bir şey değil. Mazeretlerin içerisinde boğulup gidiyorsun yani. Ay şöyle mi yapsam? Ay böyle mi yapsam? Ay şunu şöyle, şu adım mı uygulasam? Bu adımı. Hocam şunu şöyle mi yapsak? Böyle mi? Nasıl istersen yap ya. Hata yap, boş ver. Çamura atla çamura. Bir yerden başla yeter ki. Yüzmeyi nasıl öğreneceğim? Önce atlayacağım bir suya. Yani soğuk olsun su önemli değil. Bir ürper yani böyle bir bir tehlike atlat neyse yani bir cebelleş. Bir kahramanın yolculuğu ne zaman başlar? Kahraman evinden ayrılmak zorundadır. Yani evinden uzaklara gidecek. Evinin rahatını terk edecek. Evinin rahatından uzaklara gidecek, maceraya atılacak. Macera ne demek? Kaos demek. Kaosa atılmadan sen hiçbir şey olmaz. Kaosa, bilinmezliğe atacaksın kendini. Kulaç kulaç ilerlemeye çalışacaksın, cebelleşeceksin, bir daha cebelleşeceksin. Elin yüzün çamur olacak, düşeceksin, kanayacaksın. Kendini yeniden ayağa kaldıracaksın. 1000 kere düşeceksin gerekirse. Ama böyle yoluna devam edeceksin. Her düşmende yeniden kalkmayı yeniden öğreneceksin. Böyledir bu işler arkadaşlar. Öbür türlü ay ilham gelsin de ay şöyle olsun da ay böyle dur bakalım şu olsun da bitsin de ondan sonra bakarız. Bakar bakar kalırsın o zaman. Bakarız dersen bakar kalırsın. Hayat akıyor geçiyor nehir gibi. Geçti gitti işte. 3 adım, 3 nefes hayatımız var. 2 tanesi gitti, bir tanesi kaldı benim için. Hayat, ömürler geldi geçiyor arkadaşlar. Hiç ha deyince bir bakmışsınız seneler geçmiş. Onun için ne yapmak istiyorsanız kimseden izin beklemeyin. Doğru zamanı beklemeyin. Doğru zaman şu anda 5 saniyeniz var. Harekete geçtin geçti. Şimdi yap. Ufacık da olsa bir aksiyon al arkadaşım. Bekleme yapma. Bekleme yapma yani. Hayat çok kısa. Bak herkes ne yaptı yaptı yani. Bu o kadar hızlı geçiyor ki zaman.
Onun için hiç bekleme yapmayın arkadaşlar. Yani bir an önce ne yapmak istiyorsanız aksiyon alın, kahraman. Hayatınızın bir tane kahramanı var. O da sizsiniz yani. Kahraman gibi davranacaksın o zaman. Kahraman gibi atılacaksın yani. Burnun kanayacak, ağzın yüzün şişecek, çamura batacaksın. Böyle böyle bu hayat yani. Yoksa böyle ay evimin rahatından da çıkmayayım, ne ayranım dökülsün, ne şu olsun, ne bu. Ay onu da yapayım ama bir yandan da korkuyorum. Korkunun ecele faydası yok. Bir an önce ne yapacaksan yap arkadaşım. Atla, uç, kaç, düş. Moralin bozulsun bir an önce. Risk al yani. Al şu riskleri. Bardak mı kıracaksın? Kır yani. Kır dök. Hata yap. İşte başvurunu gönder yani. Red al. Bir tane daha red olsun. Yüzlerce red al gerekirse. Yüzlerce hata yap gerekirse. Rezil ol, boş ver. Hayat çok kısa. Rezil ol, bir daha rezil ol, bir daha rezil ol. Yani bir bakmışsın 1000 kere rezil olursun, 1001. de vezir olursun. Bak bu işler böyledir. 1000 kere rezil olursun, 1001. de bir bakmışsın vezir olursun. Bir kerecik vezir olman yeter sana. Ama bunun için 1000 kere denemen gerekiyor. Bak bu çok önemli. 1000 kere rezil olacaksın ki bir kere vezir olabilesin. Bak bu çok önemli yani. Böyle yaparsanız arkadaşlar çok iyi yerlere varırsınız. Yok bunları yapmazsanız ömrünüz gelmiş geçmiş, ölüm yatağında, ölüm döşeğinde pişman olursunuz. Yani onun için alacaksan <laughs> al beni yoksa pişman olursun diyen bir teyze vardı ya bak. Hayattan bıkmış böyle. Öyle olmak istemiyorsanız arkadaşlar hemen harekete geçin. Hadi hoşçakalın.